Merhaba gençler, Biyorum YouTube kanalına hoş geldiniz. Arkadaşlar daha önce bu 5. soruyu çözmüştük. Yandaki soruyu çözer misiniz diyenler olmuş. Bir bakalım arkadaşlar 3. soruyu çözelim. Fare diyor saksı bitkisi ve cam fanüsü kullanarak aşağıdaki deney düzeni hazırlanıyor. Düzenek 20 santigrat derecede yeşil ışık ile aydınlatılıyor. Güzel. Buna göre deney düzenine diyor hangileri yapılırsa farenin ömrü uzatılabilir. Şimdi arkadaşlar birisi solunum yapıyor. Birisi arkadaşlar fotosentez yapıyor. Tabi solunum yapıyor da fotosentez daha hızlı olduğu için öyle düşünüyoruz ışıklı ortamda. Ne oluyor arkadaşlar? Bu dışarıdan ne yapıyor? Karbondioksit alıp oksijen veriyor. Fare ise arkadaşlar ne yapıyor? Oksijen alıp karbondioksit veriyor. Şimdi arkadaşlar gördüğünüz gibi bunlar birbirini dengeleyebilir. Veya bitkinin dışarı verdiği oksijeni artırırsak fare ne yapabilir arkadaşlar? Oksijen ihtiyacını karşılayıp daha uzun yaşayabilir. Bitkinin arkadaşlar dışarıya oksijen vermesini biz nasıl hızlandırabiliriz? Yani bu fotosentez ya. Eğer bitkinin arkadaşlar fotosentezini hızlandırırsak bitki ne yapar? Dışarıya daha fazla oksijen verebilir. Tabii karbondioksit de yeterliyse yani. O yüzden fotosentezini artıran şeyler arkadaşlar burada düşünmemiz lazım. Bir bakalım diyor ki yeşil yerine diyor kırmızı ışık kullanma. Arkadaşlar biliyorsunuz ışığın renginin fotosentez hızının etkisi şöyleydi. Mor, ondan sonra mavi, yeşil, sarı, turuncu, kırmızı değil mi? Grafiğimiz böyle değil miydi? Bakın morda en fazla, yeşilde en az, kırmızıda arkadaşlar fazla. Burada arkadaşlar yeşil ışık verilmiş. Fotosentez yavaş. Biz bunu arkadaşlar kırmızı ışık verirsek fotosentez hızlanır. Fotosentez hızlanınca bu sefer ne olur? Bitki daha çok oksijen verir dışarıya. Dolayısıyla farenin arkadaşlar yaşama şansı artar. Bu doğru, fotosentezi hızlandırdığı için. Ortam sıcaklığını 30 santigrat derece yükseltme. Arkadaşlar grafiğimiz nasıldı? Fotosentez sıcaklık grafiğimiz şöyleydi. Sıcaklık yaklaşık arkadaşlar 25 ile 35 arasında filan yüksekti şöyle. Bunun altındaki ve üstündeki değerlerde fotosentez yavaşlıyordu. Bu 20. Biz bunu arkadaşlar 30 yaparsak bakın 30 fotosentezin en uygun olduğu sıcaklık. Dolayısıyla fotosentezi ne yapar? Artar. Artarsa bu sefer ne olur? Bitki dışarıya daha fazla oksijen verir. Bu sefer arkadaşlar farenin yaşama şansı artar. Ortam arkadaşlar Koch çubukları koyma. Koch neydi arkadaşlar? Karbondioksit tutucu. Bir de hatırlatayım size bakın. Bacanağı unutmamışsınızdır. Bacanak. Bacanak dediğimiz ne arkadaşlar? Buna bir OH2 ekleyin. Buna bir OH2, buna bir OH, buna bir OH. Bunlar nedir arkadaşlar? Bunlar karbondioksit tutucular.
KOH dediğimiz ne arkadaşlar? Potasyum hidroksit. Kalsiyum hidroksit ne? Daha çok bu kullanılıyor genelde. Kireç suyu bakın. Size kireç suyu olarak da verilebilir. Dolayısıyla arkadaşlar karbondioksit tutuyormuş bu yani. Sen karbondioksit tutucu buraya koyarsan karbondioksit tutar. Karbondioksit tutarsa ne olur arkadaşlar? Bitki karbondioksit kullanamayacağı için fotosentez azalır. Fotosentez azalınca dışarı verdiği oksijen azalır. Devamında arkadaşlar fare ayva yer. Yaşama şansı azalır yani. Dolayısıyla farenin arkadaşlar daha fazla yaşaması için 1 ve 2 uygulanabilir. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.